Sevgili 5. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf bilişim teknolojileri ve yazılım dersi 2. dönem 2. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer 5. sınıf yazılıları da sağ üst köşede bulunan kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. Güçlü bir şifre oluşturmak isteyen biri aşağıdakilerden hangisini yapmamalıdır? Bak, güçlü bir şifre için 3 tane yol var. Genel klasiktir. Hatta 4 diyeyim. 1. 8 karakterden fazla olacak. Güçlü bir şifre istiyorsan. 2. İçerisinde büyük harf, küçük harf, sayı ve sembol bulunacak. 3. İçerisinde ardışık sayılar bulunmayacak. 4. Doğum tarihi ya da TC kimlik numarası ya da telefon numarası gibi sayılar içerisinde bulunmayacak. Bakalım. En az 8 karakterli bir şifre oluşturulmalıdır. Doğru. İçerisinde semboller bulunmalıdır. Doğru. İçerisinde büyük harf ve küçük harf bulunmalıdır. Doğru. Ardışık sayılar eklenmelidir. Yanlış. Niye? Mesela 1, 2, 3, 4 gibi, A, B, C, D gibi ya da işte aklınıza gelebilecek o dönemin tarihi 2022, 2023 ya da 1905 gibi sayıları ne yapmıyorsunuz? Ekleyemiyorsunuz. Ha, şimdi diyorsunuz ki hocam 1905 ne diyorsanız 1905 Galatasaray Spor Kulübü'nün kuruluşudur. 1903 Beşiktaş'tır. 1907 Fenerbahçe'dir. Bu tarz yazıları da ne yapmıyorsunuz? Şifre olarak koymuyorsunuz. Scratch programında aşağıdaki kodların hangisi şartlı çalışma gerçekleştirir? Şartlı çalışma dediği nedir biliyor musun? Mantıksal ifadelerdir. Yani eğer ve if var. Yani eğer ve if dediğimiz ne biliyor musunuz? Eğer sınıfta 5 kişi varsa dersi işle gibi bir yapı varsa, yani bir şart varsa o şartı kullandığımız yapıdır. Burada da Scratch'ta eğer ise şu kısma bakın, şartı yazdığımız kısımdır. Buraya bir şart yazarak ne yaparsınız? Programın çalışmasını başlatırsınız. Peki hocam B seçeneğindeki yeşil bayrak ne işe yarar? Bu yeşil bayrak yarışlarda da gördüğünüz, hani bu yarışlarda piv diye bir anda kalkıyor da herkes gaza basıyor ya. Onun gibidir. Yeşil bayrak programın çalışmasını sağlar. Sürekli dediği o kodu sürekli tekrar eder. Boşluk tuşuna basıldığında da bir işlem varsa onu gerçekleştirir. Klavyede girilen iki notun ortalamasını alan ve ortalama değişkenine aktaran blok aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi diyelim ki burada Kaan adında çok çalışkan, güzel güzel, mini minnacık benim gibi bir öğrenci var, tamam mı? Kaan adında bir öğrencimiz var. Bu öğrencinin birinci notu kaç olsun? Tabii ki de 100.
Hadi torpil geçeyim. İkinci notu da gene 100 olsun da neyse hadi 100 olmasın, ortalamasını bulalım. 80 olsun. Tamam. İkinci not da 80 oldu. Biz bu Kaan kardeşimizin ortalamasını nasıl buluruz? Birinci notuyla ikinci notunu toplarız. Yani 100 artı 80 bölü 2 deriz değil mi? Yani o da 180 yapar. 180'i de 2'ye böldüğümüzde ne yapar? 90 yapar değil mi? Ha, bilgisayar mantığında da yine böyle bir kodlama yapacaksan matematiği kullanacaksın. Peki nasıl yapacağız? Bakın buradaki sorulara baktığınızda şuradaki kısımlar zaten aynı. Tamam. Ortalama adında bir değişken belirlemiş. Burada yaptığı ilk iş o zaten. Ama D seçeneğine baktığında ortalamayı 0 yap. Niye 0 oluyor? Ben ortalama bana kim 0 verir? Bana 0 verecek öğretmen kimmiş? Diyebiliyor mu? Diyebiliyorum. Çünkü benim 100 ve 80 adında iki tane notum var. 0 olmaz. Sonra not 1'i not 2'den çıkar demiş. Not 1 neydi? 100. Not 2 neydi? 80. Çıkardım, benim ortalamam 20 mi? Allah Allah, sınıfta kaldım. Bak durduk yere sınıfta. Değil. Not 1 ile arkadaşlar bir elektrik kesintisi yaşadık. Devam edeceğiz birazdan. Evet, devam ediyoruz. Elektriklerimiz geldi çok şükür. Şimdi not 1 ile not 2'yi ne yaptık? Çıkardık. 100 ve 80 20 kaldı. Not 1 ile not 2'yi toplarsak ne olur? 100 ile 80'i topladık. Ne yaptı? 180. Benim ortalamam 180 mi? O ne güzel. Bir sınavdan 100, bir sınavdan 80 alıp 100 ile 80 topladın 180. Öyle bir şey de değil. Biz not 1 ile yani 100 ile 80'i toplayıp 2'ye bölmemiz lazım ki benim ortalamam 90 olsun. Bizim bulduğumuz sonucu olsun. Yani A seçeneği ne olacaktır? Doğru olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bilgisayar ağlarının kullanılma amaçlarından değildir? Şimdi sizin bulunduğunuz okuldaki bilgisayar laboratuvarında bilgisayar ağları var değil mi? Orada neler yapabiliyorsunuz bilgisayar laboratuvarında? Mesela yazıcı, tarayıcı gibi donanımları paylaşabiliyor musunuz? Evet, paylaşıyorsunuz değil mi? Mesela öğretmeninizin bulunduğu yerde bir yazıcı varsa ona hub ve switchler yardımıyla çıktı gönderebiliyorsunuz. Karşılıklı oyun oynayabilir misiniz? Evet, oynayabilirsiniz. Oynayamıyor olabilirsiniz sınıfta. Çok önemli değil ama oynayabilirsiniz. Öğretmeninizden rica edin. Ağ üzerinde paylaşılan dosyaları silmek. Yani bu niye benim görevim olsun ki? Değil. Dosya alıp göndermek vardır. Ama ağ üzerindeki paylaşılan dosyaları silmek niye benim ağ için yararlı bir iş değil arkadaşlar bu. Onun için bunu kabul etmiyoruz. Bilgisayarımızı zararlı yazılımlardan, virüslerden korumak için aşağıdakilerden hangisini yapmamız uygun olmaz? Bilgisayarımıza antivirüs yazılımı yüklemeli miyiz? Evet. Kimden geldiğini bilmediğimiz e-postaları açmamalıyız. Evet, bakın tıkladığınız anda hesabınız gidebilir.
Kesinlikle internete girmemeliyiz, yok. Yani mesela dışarıda da hırsızlar var değil mi? Hırsız var diye biz dışarı çıkmayacağız mı? Ya da ne bileyim işte yapmayacağız mı? Yapacağız. Ama güvenliğimizi önce alacağız. Mesela nasıl evimizin işte camlarını korumalı yapıyoruz gibi biz de burada bilgisayarımızı korumalı yapmamız lazım. Güvenilir olmayan internet sitelerinden dosya indirmemeliyiz. Evet, bu da doğru bir bilgi olacaktır. Şimdi geldik 6. sorumuza. 6. sorumuzda akış şeması dediğimiz kodlama mantığı üzerinden bir soru var arkadaşlar. Bunu almayan öğrencilerimiz olabilir. 5. sınıfta karşılaşmayan öğrencilerimiz olabilir. Ama yine de ben anlatayım arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu da karşınıza çıkabilir. Yine PDF'e zaten Scratch ve akış şeması üzerinde bir bilgi metni de koydum. Oradan indirebilirsiniz. Bunu yani şimdi görmediyseniz bile 6. sınıfta kesinlikle göreceksiniz. Akış şeması dediğimiz bir programlama mantığının şekillerle belirlenmesidir. Mesela başla dedik. Şöyle yaptık. Şuraya başla dedik. Oklarla geldik. İşte buraya bir değer verdik. Ne bileyim işte bir veri girdik. İşte şunu yap bunu yap yazdık. Sonra buraya karar veri verdik. Karar verden dedik ki şöyle karar ver. Buraya evet yazdık. Buraya hayır yazdık. Yani çalışılacak bir programın nasıl olacağını aşağı yukarı şemasının çizildiği mantıktır. Tamam mı? Akış şeması dediğimiz yapı. Şimdi burada şu görmüş olduğunuz birinci şekil var ya. Bu şekil başla ve bitir işlemlerinin yapıldığı yerdir. Yani buna bakarsanız başlangıç ve bitiş işlemlerinde kullanılır demiş. Doğru olarak bura ne olacaktır? 1 olacaktır. Şuraya yazmıyorum arkadaşlar. Neyse hadi oraya da yazayım çok görünmüyor diye. İkinci şekle baktığımızda bir paralel kenar vardır ve bu paralel kenar bilgi girişi için kullanırız. Bilgi girişi için kullanırız. Yani bilgi girişi de ne olacaktır? Veri girişi yapılacağını gösterir. İkinci seçenek olacaktır. Üçüncü seçeneğe baktığınızda arkadaşlar burada bir hesaplama işlemi yaparsanız bunu kullanırsınız. Yani hesaplama için üçüncü şekli kullanırız. 3, şu 2 idi, şu da 3. Dördüncü şekil evet ve hayır bir karar verme. Karar verme bir soru varsa dördüncü şekli kullanıyoruz. Bu da buraya gelecek. Karar verme ve karşılaştırma işlemleri için. Beşinci işlem ise çıktı aldığımız ya da ekran görüntüsü ya da yazdırma işlemi yaptığımız kısımdır. Bu da beşinci görsel olacaktır. Bunlar da dediğim gibi karşınıza çıkabilir. Çokça kullanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun.
7. sorumuza devam edelim. Excel'de yukarıdaki verilen simgenin görevi nedir? Excel'de yukarıdaki görmüş olduğunuz simge tam bu hücrelerin üstünde bulunur ve orada fx diye yazar zaten şurada. Dikkat ederseniz bakın fx yazmış. Fx Excel'de formüller için kullanılan bir yapıdır. Burada formüller bulunur. Zaten eşittir'i yazdıktan sonra buraya formülleri yazmaya başlayabilirsiniz. Mesela topla, ortalama gibi formülleri yazabilirsiniz. Onun için buradaki simge ve çubuk formül yazma simgesidir. Akış şemasında eşkenar dörtgen olarak ifade edilen geometrik şeklin görevi nedir? Bu geometrik şekil. Neydi görevi? Bakın yukarıda baktığımızda neydi? Karar verme görevi vardı. Burada da bakarsak başlangıç ve bitiş için kullanılan hangisiydi? Şekilleri de çizelim. Şu görmüş olduğunuz şekildi. Genel bir işlem yaparken kullanılan işlem yapılan kısım neydi? Bilgi girişi ya da hesaplama yapılan kısım şu kısımdı. Karar verme işlemi için şu şekli kullanıyorduk. Bilgi girişi için kullanılan kısım da neydi? Şöyle yatık olan şekildi. Ve bize sorduğu eşkenar dörtgen karar verme için kullanırız. Yani C seçeneği doğru olacaktır. Şimdi doğru yanlış sorularımız var. Bunlara bir bakalım. Bilgilerin düzenli olarak dijital ortamda tutulması için veri tabanı kullanılır mı? Kullanılır. Hepimizin nasıl bilgilerimiz, mesela adres bilgilerimiz, resimlerimiz ya da adımız, şanımız ne geliyorsa, hatta aldığımız notlar dahi veri tabanında kayıtlı bulunur. Microsoft Office Word programı bilgisayarda sunu hazırlamak için kullandığımız programdır. Yanlıştır. Microsoft Office Word kelime işlem programıdır. Sunu hazırlamak için biz ne kullanırız? PowerPoint'i kullanırız. Yani yanlış. PowerPoint programında sunuyu başlatmak için F5 tuşunu kullanırız demiş. Doğru bir bilgidir. Veri tabanı kullanımı bilgiye daha uzun sürede ulaşmamıza sebep olur. Yanlıştır arkadaşlar. Niye yanlış? Bak sen notlarına bakmak istiyorsun. 2 milyon 3 milyon öğrencinin arasından giriyorsun e-okula. Senin TC kimlik numaran ve bilgilerini giriyorsun. Hemen bilgiye ulaşıyorsun değil mi? Sana diyor ki bak bilişim teknolojilerinden şu notu almışsın. Şu dersten bu notu almışsın diye karşına çıkıyor. Onun için veri tabanı bize daha uzun değil daha kısa sürede bilgiye ulaşmamızı sağlar. Formüller kullanılarak hesaplamaların yapıldığı program Excel programıdır demiş. Bu da doğru bir bilgidir. Yukarıda zaten formül olduğunu söylemiştik. Şimdi geldik Excel programı ile ilgili. Hocam bu Excel Excel diyorsunuz. Biz gördük mü görmedik mi demeyin. Görmediyseniz de anlatayım. Seneye lazım olur arkadaşlar. Excel programında baktığınızda Karelerden, kutucuklardan oluşan ve veri işlemi yapmak için kullandığımız bir programdır. Şu görmüş olduğunuz program. Yukarı tarafta A, B, C adında sütunları vardır. Bakın sütun 1, 2, 3, 4, 5 diye giden satırları vardır. Ve sütun ve satırların kesiştiği noktalar, yani şu kısımlara biz hücre deriz. Yani şu karelerin her biri hücredir. Peki bu hücreleri isimlendirirken nasıl isimlendiriyoruz? Öncelikli olarak sütun harfi ve satır numarası. Mesela şuradaki hücre hangi sütunda? C sütununda. Hangi satırda? 5. satırda. Yani şuradaki hücre C5 hücresidir. O zaman bize soruda sormuş olduğu şuradaki hücrenin adı nedir? Hangi sütunda? B sütununda. Çok güzel. Hangi satırda? 3 satırında. Yani doğru cevabımız B3 <coughs> olacaktır. Microsoft Office Excel'deki formüller aşağıdaki işaretlerden hangisiyle başlar? Arka tarafta hemen çok değil 7. soruya bakarsak formüller ne ile başlıyordu? Eşittir ile başlıyordu. Bak bir sorudan bir bilgi daha vermişim. Microsoft Excel'de formüller eşittir ile başlar. Sakın unutmayın. Karşınıza bir ömür boyu çıkacak. Bak dediğimi unutmayın. Scratch programında aşağıdaki kodlardan hangisi içindeki kodların hiç durmadan çalışmasını sağlar? Baktığımızda arkadaşlar aslında biz şurada ikinci soruda neyi sormuştuk? İkinci soruda hangisi şartlı çalışmayı sağlardı? Eğerliydi. Ben oradayken anlatmıştım. Bir kodun durmadan sürekli çalışması sürekli koduyla alakalıydı. Yani C seçeneği doğruydu. Şimdi bilgisayarın iç donanım birimlerinden işlemci, anakart, RAM ve sabit diskler var. Bunların görevleri nedir? Bunlara bakacağız. Bilgisayardaki tüm birimlerin bağlantısını sağlayan donanım, bütün kartlarını toplayan ana gibi görev yapan kartımız neydi? Ana kart idi. Bilgisayardaki tüm işlemlerin gerçekleştiği donanım parçası, bakın adı üstünde işlem. İşlem nerede gerçekleşir? İşlemcide. Çok güzel. Bilgisayarda bilgilerin kalıcı olarak depolandığı donanım, kalıcı depolama neredeydi? Sabit disk. Çok güzel. Son olaraksa bilgisayarın bilgilerinin geçici olarak saklanılan kısımda neydi? RAM olacaktır. Arkadaşlar sorularımız bu şekilde. Dediğim gibi şurada görmüş olduğunuz akış şeması ve Scratch üzerinden karakterler ve şemanın nasıl ayarlandığı, kodlama mantığının nasıl ayarlandığını yine yazılı kağıdının <clears throat> bulunduğu PDF'ten ulaşabilirsiniz. Sorularımız bu şekildeydi. Umarım güzel bir anlatım gerçekleştirmişizdir. Bu sınavdan beklediğimiz not, şöyle kırmızı kalem alayım, inşallah öğretmeniniz de buraya bir cızgı, iki yuvarlak, gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Aldığınız notları yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bazen bir elektrik kesintisi falan oldu ama dersimizi güzelce bitirdik. İnşallah böyle enerjik bir şekilde bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.